Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bahsedeceğim konu aslında İsveç'te yaşayan herkesi ilgilendiren ve bilmenizi düşündüğü, bilmeniz gerektiğini düşündüğüm bir konu. Biliyorsunuz ki İsveç sosyal bir devlet ve birçok alanda sosyal yardım e, alma olanağı var. Ve bunlardan birisi ise Bostadsbidrag adı verilen, yani konut yardımı. Bugün sizlere konut yardımıyla alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Konut yardımı nedir? Kimler alabilir? Nasıl başvurulur? Alınıp alınamayacağını nasıl öğrenebiliriz? Bunlarla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar öncelikle e, bu yardımın hangi kurum tarafından verildiğini söylemek istiyorum. Bu yardım Försäkringskassan tarafından ödeniyor. Ve özellikle çocuklu ve dar gelirli ailelere destek sağlamak amacı ile oluşturulmuş bir sosyal yardımdır. Bu yardımı alabilmek için gelirinizin ve yaşadığınız evin özellikleri elbette önemlidir. Çünkü e, ödediğiniz kira bedeline, evin metrekaresine, e, bekar olup olmayışınıza, kaç çocuk sahibi olup olmayışınıza göre e, alacağınız miktar değişiklikler gösterir. Ben şöyle bir hesaplama yaptım. Örneğin bekar bir kişi için bir hesaplama yaptım. Bu kişinin aylık gelirinin yirmi iki bin kron olduğunu varsayalım. Tabii bu gelir vergi öncesi, yani brüt gelir e, anlamına geliyor. Ve iki çocuğu olduğunu varsayalım. İki çocuğun da ayın her günü e, bu kişiyle birlikte yaşadığını varsayalım. Böyle bir durumda bu kişi aylık iki bin iki yüz kron e, konut yardımı hak ediyor. Bu e, iki bin iki yüz krona ek olarak devletin şu anda geçici olarak verdiği, e, özellikle çocuklu ailelere verdiği yüzde yirmi beşlik bir ek ödenek mevcut. Eğer e, bunu da hesaplarsak toplamda iki bin yedi yüz elli kron bir konut yardımı almış olacak bu kişi. Ve konut yardımı gelir olarak sayılmadığı için e, vergiden de muaftır ayrıca. Yani bu tutar üzerinden herhangi bir vergi kesintisi yapılmamaktadır. Ve ayrıca unutulmaz, unutulmaması gereken bir konu daha var. Onu da sizlere belirtmek istiyorum. Konut yardımı alabilmeniz için e, illaki birinci el kontratlı bir eve sahip olmanız gerekmiyor. İkinci el kontratlı bir e, eviniz varsa veya kendi eviniz varsa ve ona kredi taksidi ödüyorsanız dahi e, bu konut yardımına başvurabilir ve şartları karşılıyorsanız alabilirsiniz. Ben bununla ilgili gerekli hesaplamaların yapıldığı Försäkringskassan ekranını linkini aşağıya bırakacağım. Oradan gerekli hesaplamayı yapıp alıp almayacağınızı öğrenebilirsiniz. Ayrıca Försäkringskassan linkini de bırakacağım. Eğer almaya hak kazandıysanız oradan girip başvurunuzu yapabilirsiniz. Özellikle İsveç'e yeni taşınmış olan aileler için şunu söylemem gerekir ki, örneğin Nisan ayında buraya taşındınız ve birisiyle bir kontrat yaptınız ama geliriniz düşük, kirayı ödüyorsunuz ancak zorlanıyorsunuz. Bugün başvurduğunuz takdirde geriye dönük kontrat tarihinden itibaren geriye dönük hak kazanmış olduğunuz kira yardımlarını da alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ki daha çok kişiye erişebilelim, daha çok kişiye faydalı olabilelim.